Aa, evet arkadaşlar, hmm, videoya başlamadan önce hmm, ka- kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ve başlayalım. Aa, ne oluyor ya? Ne oluyor? Bu, bu da neydi? Bir bakayım. Aa, Squid Game yarışmasına devam ediyoruz demek ki. Ama bu bir çocuk. İ, i. Ah. Neyse ya, bunu patrona et söyleyeyim en iyisi. Patron e, şey bir çocuğu camdan atlarken yok yani yukarıdan yukarıdan atlarken gördüm. Bir, bir bu bir yarışma. Ama bu çocuklarda mı dahil oluyor? Evet. Ne sandın sen? Bunun çakmasını oluşturamaz mıyız? Ee, tamam da o yukarıda olmuyor. Sen boş ver, boş ver. Patron e, şey burada iyi şeyler olduğunu inanıyor musun? E, şey orada bir çocuk mu düştü? Ya anlamışsındır ya bir zahmet de. Ya burada çocuk yarışması oluyor ama o nasıl yarışma? Tramboline mi atlıyorlar? O öyle, pek öyle denmez. O sırada du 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 du. Ya abi bu adamlar ne yapıyor ya? Kaç saattir konuşuyorlar. Ya o zaman bir bak ya. Ab, abi. O sırada. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor ya? Galiba anladım, anladım. Bu çocuk kim? Ee, şunu bir at. Patron, ne oldu sana? Oh, oh. Neyse bay bay de kendime ya. Neyse. Şöyle patron lütfen. Patron bay bay de kendine. Ya burada acaba ne oluyor onu söyleyeyim be. Neyse anladım aslında bir tık da olsa. Şöyle bir yukarıya bakayım.
Oh, hiç kimse yok ya. Aa, orada bir çocuk var. Aa kardeşim, nereye gidiyorsun? Ee, aa, orada birisi var. Ee, bakayım. Hmm. Ya buradaki oyuna neden katıldık ya? Herkes birbirini dövüyor ya. <laughs> Tek başıma kaldım. Şöyle bir ben de aklasam ya. Belki kardeşimi kurtarırım. Aa! Du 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 du. Ah, bu çocuk yağmuru mu ya? Bir, bir bakayım en iyisi ben. Al bunu. Al. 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 Durun çocuklar, ne yapıyorsunuz? Ya sen ne yap? Sen ne yapıyorsun burada? Biz burada kavga ediyoruz. Para kazanmak istiyoruz ya. Ya ne parası? Gelin ya. Ha, sen bir sus. Ben bu adamı dövmek istiyorum. Beni, beni hep itiyor bu gardiyanlar da beni gıcık ediyor ya. Ya aa, sen o gardiyanlardansın doğru. Gel lan buraya ya. Al bunu. Al. Al. Bak çocuğum yapma ya. Şöyle bir çanağını kırayım. Tak. Bir, iki, üç. Şu kılıç, benim kılıcım nerede ya? Onu alayım. Abi lütfen yapma lütfen. Şaka yapmıştım. Ya lütfen lütfen. Ama bunun şakası mı olur la? Son sözünü söyle. Abi lütfen yapma ya. Benim param yok valla. Valla param yok be. Lütfen yapma. Ha, öyle mi? Peki bu yarışmaya neden katıldın? Ya annemin borçlarını ödemek için ya. O, o beni kaç saattir gıcık ediyor. Onu yap ya. Ha, bir düşüneyim ya. Hmm, ama hayır. Haklı olan o çocuk. Gel buraya. O abi. Abi. Ah tamam. Abi. Gel buraya abi. Oh, oh. Ah. Ah. Ya çok teşekkürler abi ya. Bu çocuktan sonunda kurtuldum. Ee, şey peki neden böyle kavga ediyordunuz ki? Abi bu oyun diyor, seni şimdi öldürecekler. Yani bu kurallara aykırı şu anda. Biliyorsun değil mi? Ee, nasıl yani?
Burada ne oldu ya? Abi bu adamı da öldü. Bu adam haykırı yaptı ya. Ya e, bu çocuk onu dövüyordu ama. Üzgünüm, bu bir, bir oyun. Bunun kural, kurallarını bilmen gerekli. Hayır lütfen yapma. Aa işlemedi doğru. Gel lan buraya. Lütfen yapma. Aa yapma yapma. Gel buraya. Çıkart şu adamı. Ah, bunun hakkına rahmetine kavuşman lazım. Sonunda öldü be. Amma da güçlüymüş bu adam da. Abi şey şey peki e, e, ben oyunu kazandım değil mi? Hmm, evet denilir. Yani. Ama bir de bana bir şey yine enjekte edebilir misin? Şöyle bacağıma kılıç geçti be. Tamam be. Şöyle. Al. Oh. Abi şunu çıkart. Heh. Teşekkürler abi. Rica ederim. Du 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 du. Hop. Oh. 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 Ay ne oluyor, ne oluyor? Ne oluyor? Şunu çıkart bir önce. Ne oluyor? Tam da isabet be. Şöyle iyice batayım. Şöyle batayım. Oh sonunda öldü be. Şimdi sen de şeye. Lütfen yapma, lütfen yapma. Ben şeye hiçbir şey yapmadım. Ha, buradaki kişiler ne olmuş? Şimdi bunun hakkını rahmetini kavuşacaksın. Al bunu. Ha açamadı ki. Şimdi ben sana bir atayım. Ah. Ah. Şimdi ben de sıra lan. Bak ne atıyorsun? Ah. Ya bu böyle bir iş olmayacak. Gel buraya. Al bunu. Al bunu. Şöyle. Ya, al şunu. Hadi. Al bunu.
Çekil. Al. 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 Oh, lütfen yapma, lütfen yapma. Oh, sonunda ya. Sonunda. Gitti be. Oh. Ha, bak böyle oluyor be. Üf kanka ya, nasıl da bizi burada bulamadılar. Ha evet evet. Ee, şimdi ne yapsak ya? Oyunu da kazandık gibi sayılır. Ama tek kişi kalınca olmuyor mu la bu? Oo, doğru ya. O zaman kendine bay bay de en iyisi. Ne, hayır, yapma yapma yapma. Du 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 du. Hop. Ah, oh sonunda buraya girebildim. Düştü mü bir bakayım ya. Aa, düş, düşmüş. Yok ya. Geç be. Oyunu ben kazandım. Şu ne yapayım? Ne yapsam şimdi? Ama kazan biz benim yanıma gelmeyi. Ay, burada kaldım ya. Nasıl olacak bu iş, iş şimdi? Hmm, bir bakayım şöyle. Şöyle bir bir yerine bakayım. Bari bir eğleneyim yani. O sırada. Gel buraya. Aa. Eh, ne, nereden geldin sen? Nereden? Ben düştüğünü mü sandım sen? Benim düştüğümü mü sandın? E, sanmadım. Al bunu. Al. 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 Ee, e, e, e. Sonunda kazanabildim şu yarışı be. O sırada. Ah, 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 ah. Aa, ne oldu? Ne oluyor kardeşim? Lütfen yapma, lütfen yapma. Bu virüse benziyor. Hayır, aa! Lütfen yapma. Du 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 du. Oh, oh, ah.
Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bugünkü serimiz bu kadar oldu. Aslında bir tık e, kalitesiz oldu. Ben de biliyorum. Ve kanalıma abone olmayı da like atmayı da unutmayın. Bunu unutuyorsunuz her zaman. En iyisi videoyu bitirelim. Ve bay bay.